Bugün çirişli kavurma yapıyoruz. Dağlarda yetişen çok güzel bir yeşillik, pırasaya benziyor. Mutlaka deneyin. Pazarda bol bol kırk elli lira arasında fiyatı var, satılıyor. Karbonat ilave ettiğim suyumun içerisine şöyle bastıra bastıra biraz beklettim. Şimdi yıkayalım. Kendisi bakın bu şekilde diyoruz, aralarını açıyoruz. Tepeleri eğer böyle çamurluysa, çürük yerleri varsa onları alıyoruz. Çoğu kişi bilmiyor. Pilavını yapabilirsiniz. Yumurtalı kavurmasını yapabilirsiniz. Salatasını yapabilirsiniz. Çorbasını yapabilirsiniz. Bulgurlu ya da pirinçli pilav yapabilirsiniz. İçerisine yeşil soğan da kullan. Üzerine rendelenmiş bir adet havuçla birlikte biraz tuzunu atalım. Güzelce kavuralım. Daha az yer kaplıyor. Üzerine iki bin yirmi beş çiriş diye yapıştırıyorum. Bazen karışabiliyor dondukları zaman. Kavrulan çiriş otumuzun üzerine dilediğiniz kadar yumurta kullanabilirsiniz. Ve tereyağı ilave ediyorum. Pilav gibi bu tür yemeklerde, kavurmalarda falan yaptığınız zaman pilavı en son ilave ederseniz hem yanmayacaktır hem de süt tadı alacaksınız. Şöyle hafiften çırptığımız yumurtayı üzerine ilave edelim. Kapağını kapatalım. Yumurta pişene kadar bir iki dakika pişirelim. Ve çirişotlu kavurmamız pişti. Tavadan bandıra bandıra yiyeceğiniz, dilerseniz salça kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum, bu şekilde çok lezzetli.